iki bin on beş yılında kurularak beş yüz metrekare kapalı alanda üretim gerçekleştiren ve kaliteli ürün gruplarıyla sektöründe ismini ön plana çıkartan Düzenli Bobinaj ve İletken Sanayi Firması yılın en başarılı savunma sanayi firması ödülüne layık görülmüştür. Firma sahibi Hasan Fehmi Düzenli'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Hasan Beyciğim buyurun.
Buyurun.
Cümleten hoş geldiniz. iki bin on beş yılında kurulduk. Aslen enerji firmasıyız. Ancak ülkemizde hiç üretilmeyen ürünleri üretmeye başladık. Haliyle kısa sürede savunma sanayiyle yollarımız kesişti. Savunma sanayi çok zor bir sektör. Hele hele günümüzde tüm dünyanın da gözü üzerinde olan bir sektör. Reklam filmimizde gördüğünüz gibi çok özel ürünlere üretim yapıyoruz. Yani yüz tane kriteri olan bir ürün yüz tane kriteri sağlamadıkça kesinlikle kabul edilmiyor. O şekilde bir askeri disiplin içerisinde bir çalışma arasında böyle bir ödül töreninde bulunmaktan, sizin aranızda bulunmaktan çok memnuniyet duyuyorum. İki gün önce ülkemizin ilk turbojet motorlu savaş uçağı üretildi. Biz kendi adıma, ülkem adıma, çalışanlarımız adına bununla gurur duyuyoruz. Ve ödülü de savunma sanayimizin öncüsü Özdemir Bayraktar Bey'e ithaf ediyorum. Kendisi yakın zamanda aramızdan ayrıldı. Yani yaklaşık bir, bir buçuk senedir. Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah onların bıraktığı bu ülkeye layık gençler olarak biz görevimizi yapacağız ve görevini yapan gençler, yeni nesiller yetiştireceğiz. Herkese iyi akşamlar. Aslan Yapım'a teşekkür ediyorum. Sunucularımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz bizler de sizleri.
Teşekkür ediyoruz efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Alkışlarla uğurluyoruz.